Bu cümleyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birden fazla yan cümlesi olan bir cümledir. Burada arkadaşlar tek yüklemi olan ama içinde yargı bildiren eylemsi gibi bir sözcüğün bulunduğu cümlelerdir. Bileşik cümlelerdir. Ee, baktığımızda etkilidir yüklem. Ee, bakın burada sendroma yakalanan, yapmaktan hoşlandığı, hoşlandığı derken yine. Yine arkadaşlar bakın ayırması derken, belirleyerek, burada fiilimsi var gördüğünüz gibi, sağlaması, kaldırılabilmesi derken de yine fiilimsi vardır. Dolayısıyla arkadaşlar birden fazla yan cümlesi olan bir cümledir. Doğru. Şimdi etkilidir demiştik yükleme. Bu arkadaşlar isim cümlesidir. Bize fiil cümlesidir diyor. Yanlış. Kurallı bir cümledir. Kurallı cümle neydi? Yüklemi sonda olan cümledir. Gördüğünüz gibi yüklemi sondadır. O yüzden kurallı bir cümledir. Olumlu bir cümledir. Bu da doğru. O halde hangisi söylenemez? Doğru yanıt B seçeneğidir.